Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çalışma alanımı göstereceğim. Normalde ben oyun videolarını çekiyorum. Bugün de şöyle ben koltuktan baktım ilk önce. Koltuğum böyle, oyuncu koltuğu falan değil ama idare eder. Şimdilik koltuk böyle. Ekipmanlarım zaten burada. Klavyeden baktım ilk önce. Klavye Gamma Fever'den başlıyor. Burada ışıkları var bunun. Değişik şöyle. Şöyle. İstediğimiz rengi yapabiliyorsun. Bunu da değiştirebiliyoruz. Altında tutuyor. Bunun uygulaması var. Siteden başlıyor uygulaması ama şu an yani benim söndüğü için burada markerim var. Burada Bluetooth kulaklığım var. Burada telefonum var. Burada abimin şeyi var. Şarj aleti. Burada da benim kulaklığım var. Gamma Fever. Burada benim şeyim var. Yedek monitörüm var. Burada ana monitörüm var. Burada da benim çektiğim şeyim var. Kameram var. Burada da hoparlörüm var arkasında. Burada da USB var. Burada da benim şeyim var. Bilgisayarım var. 1050 Ti. Ekran kartım 1050 Ti. İşlemci de AMD Ryzen 3. Zamanı geldiği zaman inşallah param olduğu zaman da yükselteceğim alacağım monitör olarak. Bu da işlemci olarak da AMD Ryzen 5 alacağım. 3600. Bak burada da özellikler var. Burada da çıkamadık. Burada da AMD Ryzen 3 var. Ön GB var. Yerime yaptım zaten, sıkıntı yok. Burada da benim altında da şey var. Kablolarım var. Bilgisayar şeyim var orada. Kablosu var. Her şeyim var. Telefonu şarj etmek için orada da şarj aletim var. Abime şeyine kattım. Öyle yani falan burada. Bu 75 inç. Yedek monitör. Ana monitör de 65. Şimdilik böyle kullanıyorum. Bizim de böyle bir ilk defa bir kelime alanımı göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Ay, çok yoruldum. İlk defa yaptığım için böyle şeyi. Heyecanlanıyorum bazen. Kanalıma abone... Çok konuşamadım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. İlk defa böyle bir şey yaptım. Çünkü heyecanlanabilirim. Çünkü oyun videoları çektiğim için sürekli. O yüzden pek heyecanlı oldum ya. Bu tarz videolar için beğeni ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.